Hadi bize müsaade baba.
Hoşça kal baba.
Hadi bakalım hayırlı işler. Öpün annenizin de elini.
Öpmesinler Halil Bey, ne gereği var? Hadi bakalım hayırlı işler.
Sağ ol.
Ha şöyle, ne işiniz var gurbet ellerde? İtalyana, Fransız'a uşaklık yapacağınıza babanızın işinde çalışın efendi gibi.
Bu hepimizin işi Sultan Hanım. Ne kazanırlarsa yüzde yirmisi onların.
Helal olsun aslanım. Siz de bizi bu canavarların eline bırakıp gidin bakalım.
Höt! Ne dedin sen iblis?
İkisi de canavar gibi dedim Halil Bey. Maşallahları var.
Aslan benim oğullarım, aslan. Göreyim sizi. Öyle ipe sapa gelmez insanlara kredi açmayın.
Tamam baba, merak etme.
Mümkün mertebe adrese teslimat yapın. Kimlik isteyin. Maaş bordrosu sorun. Gözünüzü dört açın.
Çocuk değiliz artık baba. Biz de bir şeyler biliyoruz.
Günaydın, gidiyor musunuz?
Günaydın abla. Gidiyoruz.
Hadi bakalım, hayırlı işler.
Sağ ol abla.
Kocan niye gelmedi kızım?
Kalkamadı baba, geç geldi pilavdan gece.
Hadi oğlum, siz oyalanmayın. Yola koyulun bir an önce. Dediklerimi unutmayın.
Unutmayız baba, tamam.
Hoparlörü iyice açın. Gümbür gümbür inletin ortalığı.
Tamam baba, açarız sonuna kadar.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hadi selametle.
Hayırlı işler.
Hadi bol kazançlar.
Hadi bakalım Sultan Hanım. Çocukların yanında söyleyemedim. Senin de gözün aydın.
Aa, ne demek istiyorsun sen ayol?
Attın sonunda ikisini de başından. Ayakların suya erdi mi bari?
Duyuyor musun şunun söylediği lafları Halil Bey?
Söyleme öyle şeyler kızım. Pazarlama işini akıl eden benim. Sultan Hanım'la ilgisi yok. Market ne durumda, haberin var mı senin?
Tamam baba tamam. Onu biliyoruz. Ekonomik kriz var. İşler kesat. Sen yanındaki çirkefin dolduruşuna geldim desene şuna baba.
Aa, çirkef sana benzer kapıcı güzeli.
Doğru konuş benimle yılan karı. Vallahi cart diye yırtarım ağzına.
Aa, Yırt, yırt bakalım kolaysa.
Rahat dur kızım.
Gel hadi.
Aman Sultan Hanım, yapar mı yapar.
Uzak dur, uzak dur.
Aa.
Bırak beni. Yolacağım saçını.
Yol bakalım. Yol bakalım kolaysa o kadar.
Yusuf, tut şunları.
Seni...
Tutamıyorum Halil Bey.
Doyurdunuz mu karnınızı güzelce?
Doyurduk baba, ben iki dilim reçel ekmek yedim.
Ben de iki dilim yedim baba, peynir de yedim.
Aferin kızım, işte öyle. Kendinize bakmayı öğrenin. Ben kalkamadım, anneniz gitti markete mecburen.
Babacığım w w alo Cafer nokta com nokta tr.
Hmm, kontere montere derken babacının turşusu çıkıyor her gece, ne haber? Getir kızım beslenme çantalarınızı. Hmm, heh. Birer elma.
Hı? Birer de haşlanmış yumurta. Yiyin afiyetle. Ziyan etmeyin. Kolay mı kazanılıyor para? Üf.
Ben bir elma daha alabilir miyim baba arkadaşıma?
Arkadaşına mı? İyi, al bakalım.
Sinan için istiyor baba.
Sinan için mi? Kimmiş bakalım bu Sinan?
Bizim sınıftan bir çocuk baba.
Ablamın sevgilisi baba.
Hı? Sevgilisi mi?
Ne diyorsun aptal?
Aptal Yeşim, aptal Banu.
Sen de sus aptal.
Sen sus bakayım, konuşuyoruz. Sevgilisi olur mu kızım? Arkadaş onlar, arkadaş. Hemen kötü manaya çekmek lazım. Gül, ne oldu Gül?
Ne olacak? Sabah sabah tepemi attırdı yılan karı. Al sepetini, ne halin varsa gör. Benden bu kadar.
Gitti mi çocuklar satışa?
Aman gittiler. O yılışık da orada öyle sırıtıyordu nispet yapar gibi. Bileziklerini şıngırdata şıngırdata.
Hadi kızım laf dinlemeyin siz. Geç kalacaksınız okula.
Hoşça kal baba.
Hadi bakalım. Güle güle.
Hoşça kalın.
Güle güle kızım. Allah zihin açıklığı versin.
Tanımadığınız insanlarla konuşmayın kızım. Hapishaneler boşaldı, hırsızı arsızı ortalıkta dolaşıyor.
Korkma anne, biz büyüdük artık.
Banu sakın bırakma ablanın elini kızım.
Ben de büyüdüm anne.
Bir daha gönderme beni şu markete Cafer. Vallahi bir, bir gün boğacağım o çirkef karıyı.
Sakin ol Gül. Bir daha gitmezsin tamam. Yeşim'in bir sevgilisi varmış biliyor musun?
Ne? Sevgilisi mi?
Hmm. Adı da Sinan'mış. Kol kola geziyorlar herhalde okulun bahçesinde.
Hay Allah iyiliğini versin senin Cafer. <laughs> Sevgilisi ha.
Heh, sen sus bakayım geveze. Her lafa karışma öyle. Ha, çok konuşma bak. Şimdi çarpacağım ha.
Şu hale bak. iki elli, üç yirmi beş, bir elli, sıfır yetmiş beş. Adam kıyamamış notlara. Sanki cebinden veriyor.
Aman baba dokunma lütfen şunlara. Nazif'in ne kadar titiz olduğunu biliyorsun.
Yemedik onun notlarını, titizmiş. sıfır yetmiş beş diye not mu olur kızım?
Sesini yükseltme baba, uyanacak. Herkesin kendine göre bir sistemi var.
Hadi canım. Korno Nazif'in sistemi de bu kadar olur işte. Zaten vatanın evladı ekonomik krizden, pahalılıktan yanmış. Bu ne biçim keyif şeyi kızım böyle limonata gibi?
Doktor açık içeceksin dedi baba, unuttun mu? Aman gözünü seveyim, sınav kağıtlarından uzak tut şu bardağı, dökülür mökülür.
Dökmeyiz kızım, merak etme. Elimiz ayağımız tutuyor çok şükür. Zaten ne yapsa kabahat oluyor bu evde.
Ben bir düşkünler evine gideyim en iyisi, siz de kurtulun.
Ay, ama baba sen de ne söylesek alınıyorsun. Elin ayağın tutmuyor mu dedim şimdi sana.
İyi günler.
İyi günler Cafer.
Buyurun.
Ben alayım onları Cafer.
Buyurun.
Ha Cafer, Gülsüm'e söyler misin? Akşam üstüne bir randevu alsın bana Türkan Hanım'dan. Okuldan dönünce uğrayacağım.
Tamam Aysel Hanım, söylerim. Geçmiş olsun.
Sağ ol. Hoşça kal baba.
Güle güle kızım. İyi dersler. Gel oğlum, durma kapının ağzında, otur şöyle. Bitti mi servisin?
Yok hocam. Biter mi bu apartmanın işi?
Otur hadi, bir çay koyayım sana. Sonra devam edersin.
Sağ ol hocam. İçerim bir çayını. Senin kafan bir şeye mi bozuldu hocam?
Hep aynı şeyler oğlum. Bizi bu evde fazlalık görüyorlar.
Ah, yok hocam, olur mu öyle şey? İkisi de çok sever seni. Nazif Bey daha dün akşam senden öyle bir saygıyla bahsetti ki... duyan Cumhurbaşkanı anlatıyor zanneder vallahi.
Yapma ya, sahi mi?
Yalan mı söyleyeceğim hocam? Hangi evlat onu kadar sever babasını?
Ha. Ha. Açık mı olsun çayın, koyu mu Cafer?
Normal olsun hocam, bir zahmet.
İyi.
Ha, üç şeker yeter.
İyi.